Profesyonel alanlarda, amatör yaşlarda top oynadığı zaman bir emniyet alınıyor. Yani güvenlik tedbirleri alınıyor. Büyük maçlarda da bunları organize etmek, taraftar kitlelerini kontrol etmek, bunlar çok kolay işler değil. Emniyet Müdürlüğü biliyorsunuz bizim iç ve dış etkenlere karşı zarar görebilecek sporcu açısından en büyük bizi koruyan teşkilattır.
Gelin gelin ya. Bunlar da bizim çocuklarımız sevgili başkanım. Evet. Bizim Bursa'nın çocukları ve bizim çocuklarımız, bizim geleceklerimiz.
Bunların hepsi kaleci.
Hepsi bizim kalelerimizi koruyacak.
Hepsi kaleci mi?
Zaten biz Bursa Kaleci Akademisi olarak 8 tane öğrencimizi altyapıya verdik. Şu an
Hayalleri olmayanlar kahraman olamaz.
Bursa Kaleci Akademi Koordinatörü Gürkan Albayrak. Sporcularımızın hepsi kaleci. Her yaş grubunda kaleciye biz eğitim veriyoruz. Bu eğitimlerin karşılığında da yetenekleri doğrultusunda önceliğimiz Bursaspor. Ondan sonra çocukların soruları olacak size. Güzel olsun. <laughs> Evet, en baştan başlıyoruz. Evet, Kerem.
Kerem Şenol, 2010 doğumluyum, Bursa'da doğdum. Doğumluyum. Bursa Kentspor'da oynuyorum.
Evet, kal. Evet.
Ben Ali Eymen Korkmaz. Dik kaldırımda oynuyorum. 2012 doğumluyum.
Evet. Ad soyad, doğum tarihi yeterli.
Ben Fatih Ünlü, 2012 doğumluyum.
Evet.
Ben Ali Yiğit Özen, Araba Etan'da oynuyorum. 2010'luyum.
Adım İbrahim Batuhan, 2010 doğumluyum. Bursa Kaleci Akademisi'nde eğitim alıyorum.
Aferin Batuhan.
Yaşar Bektaşoğlu, Nilüfer Belediyespor'da oynuyorum. 2010 doğumluyum ben.
Ben Aras Çelik, Nilüfer Çamlıcaspor'da oynuyorum. 2010 doğumluyum.
Ben Ömer Özbay, 2012 doğumluyum. Üçevler Spor Kulübü'nde oynuyorum.
Aferin Ömer.
Ben Ömer Sami Şahin, dik kaldırımda oynuyorum. Bu kadar. 2013 doğumluyum.
Ben Atasoy Çelik, Bursa Gençler.
Azat Şener, 2008 doğumluyum.
Burak Demir, 2008 doğumluyum. 5 senedir bu takımın taraftarıyım. Maçları kombinatı geliyorum.
Aferin, seni bu spordan açacağız ha, tamam mı?
Adım Fatih Taşkın, 9 yaşındayım. Bursa Eski Altınoluk Kulübü'nde oynuyorum.
Evet.
Adım Alan Başkan, 2013.
Adım Fatih Kerem Tabut, 2011 doğumluyum. Üçevler Spor Kulübü'nde oynuyorum.
Adım Bugün 2013 doğumluyum. Fethiye İdman Yurdu'nda oynuyorum.
Ben Ali Osman Ergün, 2010 doğumluyum. İnsaniyet Spor'da oynuyorum.
Ben Çınar Özçelik, 2012 doğumluyum. Fethiye İdman Yurdu'nda oynuyorum.
Ben 2012 doğumluyum. Ben Ertuğrul Alagel 2017 doğumluyum. Ben Efe Taşlı, 2012'liyim. Bursa Kaleci Akademi'de eğitim alıyorum.
Evet.
Hocam, ben de müdürüm beni aradığında bu geleceğimizin pırlanta gibi kalecilerine ben de gururlandım ve heyecanlandım arkadaşlarım gelecek diye. Sonra yönetim kurulundaki arkadaşlarıma söyledim. Onlar da katılmak istediler. Sizi izlemek, sizinle tanışmak istediler. Bizim kulübümüzün ikinci başkanı.
Evet.
Tahir Bey bizim futbol şube sorumlumuz. Onur Bey de sporlardan sorumlu. Aynı zamanda şöyle yapabilirsiniz. Onur marketlerine gidip çikolataları bedava alabilirsiniz.
Ama bir de Onur Bey'in biraz da hediyesi olacak değil mi?
Tabii Onur Bey hediyesi de var. Onların tarafını dağıtmayalım.
Maçı izleyeceğimiz yeri de alacağız. Bunu alırken, bunu yaparken aynı zamanda siz o yeşil sahaya da, çimlere de basacaksınız. Ve bir gün formasını giyerek çıkacaksınız inşallah bu sahaya. Ama bugün sadece böyle olacak. Elbette stadyumlarda, futbol müsabakalarında, gerek Bursa'da gerek başka yerlerde çok da örnek almak istemediğimiz şeyler de olabiliyor. Bu toplumumuzun gerçeklerinden bir tanesi. Sizler pozitif olanları göreceksiniz, pozitif olanları alacaksınız. Hoşumuza gitmeyen, nahoş karşıladığımız şeylere kesinlikle örnek almayacaksınız. Ve sizler büyüdükçe, sizin gibi çocuklarımız, gençlerimiz yetiştikçe, ilerledikçe hem saha içerisinde hem de tribünlerdeki futbol kültürü, futbol ahlakı, spor ahlakı daha da üst seviyeye gelecek. Biz buna inanıyoruz. Bu vesileyle bugün bize bu imkanı sağlayan Bursaspor Kulübü'ne, şahsında Rıdvan Gültekin As Başkanıma ve yönetim kurulu üyelerine huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Onlar sporculara son derece büyük değer veriyorlar, son derece kıymet veriyorlar. Türk sporunun gelişmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Bizler de naçizane onlara bir katkı sunabiliyorsak ne mutlu bize ve hep birlikte ne yapıyoruz? Rıdvan Başkanımı ve yönetim kurulunu alkışlıyoruz.
Kendimi tanıtayım. Sinan Topuk ben. 1982 doğumluyum. Doğru değil mi? Tanıtım bu kadardı. Kaleci olmadım. Farklı mevkilerde oynadık gençlik dönemlerimizde ama kaleci olmak gerçekten ayrıcalıklı bir konu. 10 tane sahada oyuncu varken bir tane kaleci var. Bu da sizi her daim ayrıcalıklı kılacak. Ömür boyunca farklı olacaksınız. Bir tek size eldiven olacak. Ve en arkada siz olacaksınız. Herkes size güvenecek. Bu sadece sahada değil, inşallah ömrünüzün her daim, her sürecinde herkesin güvendiği insanlar olun. Gerek vatanınıza, gerek şehrinize ve bu şehrin temsil ettiği başta Bursaspor olmak üzere bütün varlıklara değer katan, değer veren insanlar olun. Bizler de inşallah sizlerin hep yanınızda olalım. Tekrar teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Bundan sonra bugün misafirsiniz. Bundan sonra seyirci olarak her maçlara bekliyoruz sizleri. Hep statta, tribünde yer alın istiyoruz. Tekrar hoş geldiniz.
Evet, ben de herhalde bir iki kelime konuşayım.
Ama en çok alkışı İrfan abiye yapacağız.
Evet, Şimdi ben hepiniz de şöyle konuşuyorsunuz isimlerinizi söylerken bazılarınız heyecanlı, bazılarınız kendinden emin.
Tamam mı?
Çok böyle gurur duyuyorum sizin gibi çocukları gördükçe. Çünkü sporla uğraşmak ayrı bir şey. İnsana hem zeki olarak hem bedenini tanıma anlamında kendinize çok şeyler kattığına inanıyorum. Başkanımın da dediği gibi kaleci olmak bir ayrıcalıktır. Siz ayrıcalıklı olmayı zaten seçmişsiniz. Her zaman kendinizi üst tarafta düşünüp hayalleriniz olsun. O hayallere uğraşmak için de çok çalışın. Çok çalışın, çok çalışın. Başaramayacağınız hiçbir şey olamayacağına inanıyorum. Tamam? Hadi gidelim, zaten biraz gezdirelim.
Evet, hadi gidelim.
Hocam sahaya çıkacağız.
Formayı size takdim etmek istiyorum. Şöyle, şöyle.
Mesleğin de
Orada sepeti mi? Öyle bir şey.
Başkan buradan mesaj alırsın o zaman.